Dostlarım selam, videoya kanalıma hoş geldiniz. Ben Eslem. Bugün aylar sonra ilk defa ders çalışacağım ve bunun için kütüphaneye gidiyorum. Bir tık heyecanlıyım ama nasıl olacak bunu da bilmiyorum. Umarım dayanabilirim. Şu anki planım çok kendimi sıkmamak adına sabahları kütüphaneye gidip akşam 5-6 civarlarında dönüp akşam evde ders çalışmamak. Bu şekilde kendimi sıkmadan yavaş yavaş tempoya girerek bir yandan yavaştan böyle erken kalkmaya kendimi adapte edeceğim. Kütüphaneye gitmeden önce erkenden çalışmak için, bir yandan da akşam geldiğimde tekrar masa başına oturabilmek için ya da akşam uzun saatlere kadar kütüphanede kalabilmek için dediğim gibi yavaş yavaş bir tempo oturtacağım. Sizinle detaylı konuşuruz zaten. Bir tık geç kaldığım için konuşamadım. O şekilde şimdi durağa yürüyorum. Yine bir boşluk bulursam konuşmaya çalışacağım. Kütüphanede de konuşmak zor biliyorsunuz. Tek gideceğim. Bir tane de arkadaşım gidiyordu. Ona sormayı unuttum. Ona soracağım şimdi. O da oradaysa onunla olurum. O şekilde.
Evet dostlar, tekrar selam. 2 saatlik bir çalışmanın ardından geldim. Rutinleri yaptım. Uzun zamandır rutin yapmamış biri olarak beni çok yordu. Öyle işte. Şimdi yukarı çıkacağım. Birileri geliyor bazen buraya. O yüzden korkuyorum bir anda biri gelir diye. Evet dostlarım, akşam vakitlerine tekrar karşınızdayım. Şimdi şöyle ki 8'de derse oturdum, kütüphaneye gittim. 5.30 gibi de çıktım. O zamandan beri ders çalışmıyorum. Saat de şu an 9.30. Geldim, uyudum, yemeğimi yedim. Oh mis gibiydi yani. Kendimi çok da sıkmak istemiyorum açıkçası. O yüzden böyle ilk zamanları biraz daha az, yani normalime göre az saatlerle kapatmaya çalışacağım. Şimdi dostlar şu rutinleri yaptım. Sonra fizik bilimine giriş çok hızlı izledim bu arada. Sonra paraftan fizikten soru çözdüm. 4 test bunu fizik bilimine girişi bitirdim. Bir de çok az olmasın diye 4 video madde ve özelliklerini izleyeyim, oradan çıksın. Öbür fizik ve biyoloji gününde de direkt madde ve özelliklerin testlerini çözerim diye düşünmüştüm ama ben bunu bitiremedim. Bir Altuğ Güleç'ten bir Özcan Aykın'dan falan izledim. Orada bir karışıklık döndüğü için sürem yetmedi. Bunu birazdan yapacağım. Canlıların ortak özelliklerini, inorganik bileşikleri ve karbonhidratları izledim. Sonra 6 testte paraftan çözdüm yine bunların testlerini.
Kimyada modern fizik ve atom teorisi videolarını izlemek istemedim. Çünkü 50.000 kez izlemişimdir bu videoları. O yüzden izlemek istemedim. Çok sıkıcı geldi. Ben direkt testine çözdüm ve gayet iyi çözdüm. Buraya da not düşmüşüm. Evde de madde ve özellikleri videolarını bitir ve modern atom teorisinden de şeyi izlemeyi düşünüyorum. Celal Hoca ile kimya. Ben bundan full tekrar videolarını geçen sene izlemiştim ve çok beğenmiştim. O yüzden dedim ki eğer eksik hissetmediğim konular olursa bundan izleyeyim. Nasıl fikir? AYT kimyada en azından. Bakın şöyle şöyle çözdüm. Çok saçma salak yanlışlarım vardı var ya. Ama geçen sene de aynı hataları yapıyordum. Onu hatırladım çözdükçe. Burada çözdüğüm testleri de göstereyim. Bu da fizik. Bu çizdiğim yerlerde şöyle atıyorum. Öncül önemli anlamında çizmişim mesela. Şurada mesela. Bu süreci biraz daha böyle haftalık vlog tarzı yapıp bu gelişimi birlikte görelim istiyorum. Öyle de yapamayabilirim ama konuşmamız gereken çok şey var gibi geliyor. O yüzden en azından bu vlog burada bitse bile şimdi hani ufak böyle konuşacağız, sohbet tadında vlogumsu bir video olsun istiyorum. Sonraki vloglarda tam bir böyle vlog ve çalışma edasıyla devam edeceğiz. Daha aslında yapmam gereken, yapmak istediğim bir ton şey vardı. Kitap okumaya başlayacaktım. Başladım, başladım. Bir kitap aldım Sarı Yüz. Bakalım beni nasıl şey yapacak. İstanbul'dan aldım bunu. İstanbul'a gittim tatile. Orada yaklaşık bir ay kaldım ve bu hafta geldim. Bir hafta oluyor ama bilmiyorum. Orada birazcık okudum. Tatil yapıyorduk falan filan derken çok okumaya zaman bulamadım ama artık bu YKS sürecimde de kitap okumaya da zaman ayırmak istiyorum. Bir de bir tane çalgı aleti var. Çok çalmak istiyordum üniversiteye gittiğimde ve bu sene yine ertelemek istiyor muyum emin değilim. O yüzden o da sürpriz olsun eğer alırsam. Almasam da dostlar şunu alacaktım ama şu şu nedenden alamadım derim yine. Ama onu almak istiyorum. Yani onun küçük bir versiyonunu en azından. Bu süreçte kendimi geçen seneki kadar da çok sıkmadan, çünkü ben çok kendimi sıktım ve son 2 ay çok yoruldum yani. Son 2 ayda bu kadar yorgun olmasaydım daha iyi bir sonuç yapabilirdim. Bu arada benim hedefim her zaman tıp fakültesiydi. Yani en azından 10. sınıfın sonlarından beri ben bunu istiyordum. İstediğim okulu da o zaman karar vermiştim zaten. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okumak istiyorum. Evet, çok zor bir sıralama. Ama kendimde o potansiyeli görüyordum. Ve hani ilk senede kazanacağıma bile çok emindim. <laughs> İkinci senede bile kazanamadım. Of, yaramı deşmeyin, tamam. Ben kendi yaramı deşiyorum. Siz deşmiyorsunuz da neyse. Hala yapabileceğine inanıyor musun dersen aslında geçen senelerde çok çok daha fazla inanıyordum. Ama bu sene de yine inanıyorum. Olmasa da yine bir tıp fakültesi kazanmak istiyorum açıkçası. Yine Ege için çabalayacağım. Ama dediğim gibi ben geçen sene son 2 ay kala Ege'nin gelmeyeceğine emin gibiydim. Ama en azından diyordum ki bir tıp fakültesi gelsin de yerleşeyim diyordum.
Sonrasında sınava girdik vesaire. Ben sınavdan çıktığımda hesapladığım netlere göre hani sonlara doğru da olsa, yani doğu tarafı da olsa tıp geliyor diye hesaplamıştım. 25.000 bandında yapıyordum. 25.000 bandında gelir falan diye düşünüyordum. 20-25 bin arası. Sonraki sonuçlar bir geldi. Ben hesapladığımdan fazla yanlış yapmışım aslında. O yüzden 43.800 civarı bir sıralama yaptım. Geçen seneyi de soruyorsunuz. Geçen sene 97.000. 96 virgül bir şey bir şey 97'ye yuvarlıyorum onda. 96.000 97.000 yaptım onda da. Aslında bakınca gerçekten güzel bir çekiş yaşamışım. Yani iki katından fazla çekmişim gibi duruyor ama bilmiyorum. Yine de <laughs> istediğim bu değildi. Her şeye rağmen baktım. Aslında sonuçlar önüme geldiğinde ilk düşündüğüm şey anladık. Tıp fakültesi gelmedi oldu. Ama sonra annemler istersen özel bir yere %50, %25 yerleştirebiliriz seni dediler. Ben de bir arayışa girdim. Aslında geçen senenin fiyatlarında kalsaydı yerleşebilirdim. Yani özel bir okula gidebilirdim. Maltepe Üniversitesi, işte Okan Üniversitesi, bir de bir şey daha vardı. H ile başlıyordu. Neyse işte İstanbul'daki özel üniversitelerden birkaçı geliyordu açıkçası %50 bursla. Fiyatlar açıklandı zamlarla. Dedim ki okey, kaldık. <laughs> Öyle işte. Diğer diş falan düşündüm mü derseniz, ya ben hep sağlık sektöründe ilerlemek istiyordum açıkçası. Ama dişi araştırdığımda da zaten sınav sonuçları açıklanınca diyordum ki hani en kötü dişe yerleşirim falan diyordum. Hani bu sene gideceğime çok fazla emindim. Ama baktım dişi de araştırdım vesaire. Benim de 3 tane kuzenim var. 2 tane diş hekimi kuzenim var. Bir tanesi de diş hekimliği okuyor. Ve önermediler bana. Hani böyle hani sorduğumda hani ben şey bekliyorum. Evet yazabilirsin gibi şeyler bekliyorum ama o kadar önü kapalı bir meslek haline gelmiş ki güzelim meslek ne hale gelmiş diye düşündüm yani resmen. Yine de yazmadım ki yazsaydım da gelmeyecekti büyük ihtimalle. O da bayağı bir öne çekmiş sıralamasını. Belki de ben diyordum ya doğuda gelecekti diye düşünüyordum falan. Belki de bu kalmamdaki vesile aslında doğuda değil de batıda gelmesi içindir. Yani istediğim yerden gelmesi içindir. Bilmiyorum. Kendimi çok fazla gideceğime şartladığım için ilk başta beynim bunu algılayamadı kalacağım düşüncesini ve ben nasıl çalışacağım, nasıl çalışacağım, nasıl çalışacağım, nasıl başlayacağım bu yorgunlukla diye düşünmekten gittim, tükendim. Sonra dedim ki sen bir yerden başla, gerisi gelir. 1 Eylül'ü hedef koydum kendime. O zamana kadar, son ana kadar gezdim, tozdum. Arkadaşlarımla vakit geçirdim. Şimdi de dediğim gibi hani bu en azından bir hafta 10 gün içerisinde Kendimi çok sıkmayacağım. Yani sabah kütüphaneye gideceğim. Yine 5-5.30 gibi evime geleceğim ve ders çalışmayacağım. Yine kendime zaman ayıracağım. Kendim gezeceğim yine gerekirse. Üniversiteye gidecek arkadaşlarım var. Onlarla görüşeceğim vesaire vesaire. Bu süreci de biraz daha böyle götürüp yavaş yavaş o çalışma saatlerimi arttıracağım. Aklıma gelen sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Hem Instagram'dan olsun hem burada yorumlarda olsun, onları düşünüyorum. Nasıl ilerleyeceğim diye soranlarınız da vardı. Şöyle ki dostlar, ben bir dershaneye yazılmıştım geçen sene hatırlarsanız. Bu sene dershaneye gitmiyoruz. Bir sene aldık, yeterli. Yine tekrar derse girip aynı döngü yaşamaya gerek yok. Kütüphaneye gidip gelirim diye düşünüyorum. Çünkü etüt ortamı çok bana göre değil. Yani o 50 dakika ders 10 dakika mola bana çok uymuyor. Çünkü saatlerce masa başında kalan bir insan bildiğiniz gibi. Ve ben bunu deneyimledim de zaten. 11. sınıf mı 12. sınıf mı ne deneyimledim ben bunu. Ve hani o 10 dakikalık teneffüste en azından sessiz olsunlar, sessizce dışarı çıksınlar dediğimde etütün başındaki <laughs> bana demişti ki sen neyin kafasındasın yani. Ben de okey demiştim. Ve gitmemiştim bir daha. <laughs> Yani deneme çözmek istiyorsun, çözemiyorsun. Saatlerce masa başında kalmak istiyorsun, dikkatin çok çabuk dağılıyor. Ya da atıyorum o 50 dakika senin için kısa ama 50 dakika artı 10 dakika artı 50 dakika, yani öbür teneffüse çıkmak için de o aralık senin için uzun atıyorum. Hani çalışma saatleri herkes için aynı değil. O yüzden hani etüt merkezleri de demiyorum herkese çalışma saatini ona göre düzenlesinler. Öyle bir şey demiyorum kesinlikle. Dediğim gibi bana uymuyor. O yüzden ben kütüphaneye gitmeyi tercih ediyorum. Evimizin yakında bir kütüphane açılacak diye duyumlar aldım. İnşallah açılır da oraya gidip gelirim. Çünkü şu an gittiğim kütüphane gerçekten bana bir tık ters kalıyor. Onun dışında koçluk olarak da Kopilot'tan almaya başladım. Geçen sene de Kopilot'tan bir aylığına almıştım ama sonra kendimce sebeplerden, yani dershaneye yazıldığım için dershanemdeki koçumdan ilerledim ki TYT çalışmayayım, 10 denemelerle yürüteyim, denemelerdeki eksiklerime göre kapatayım. Sonra birileriyle konuştum, yani eski koçumla görüştüm, üniversiteye gidecek arkadaşlarımla falan görüştüm bu mevzuyu ve bana şey dediler, öyle yapma dediler. En azından hızlı ol, sen sana otur baştan not çıkar, tek tek işte videoları izle anlayarak 2-3 soru bankası bitir demiyoruz. Otur bir gözden geç en azından, vız diye hızlı hızlı geç. En azından bir gör, öyle birer tane de soru bankası bitir dersen öyle geç, TYT'ye geçiyorsan denemelere dediler ve sonra dedim ki doğru. Bir tane TYT fen denemesi çözmeye çalıştım ve gerçekten fark ettim ki ben TYT'de fullledim sanıyordum TYT feni, bir yanlışım varmış. O yüzden kendime güveniyordum TYT fende. Birkaç tane çözeyim dedim TYT fen denemesi ve gerçekten hani sürekli unuttuğum noktalar hep vardı ve yine o noktaları unutmuşum. Atıyorum ısı sıcaklık, dalgalar, optik gibi yerler. Sadece fizikten örnek verdim ama anladınız bence beni. Öyle işte dedim ki ben de baştan alayım. Bir aylık bir program çıkarttım ama bu bir aylık programda AYT'de çalışıyor olacağım. Ama genel olarak TYT'yi biraz daha bitirmeye odaklanacağım diyebiliriz.
Onun dışında denemelere yazıldım. Yine eski dershanemin denemelerini seviyordum ben. Oraya yazıldım tekrardan. Başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Buraya aynı şekilde videolar yapmaya devam edeceğim. Çünkü burası benim safe place'im. Siz de benim dostlarımsınız. Burası bana kendimi iyi hissettiriyor. Yani burayı bir iş ya da sorumluluk olarak görmüyorum açıkçası. Burası hobi yerim. En azından bir hobimden vazgeçmiyorum diyebiliriz. Ve daha çok hobimden vazgeçmiyorum. Atıyorum kitap okumaya başlayacağım. 2 yıldır kitap okumuyorum ya. Son okuduğum kitap hatırlıyorum. 11. sınıfın sonunda okudum. Kürk Mantolu Madonna. Ay onu tekrar okumak istiyorum biliyor musunuz? Ama nerede bilmiyorum. Evde bir yerde kayboldu herhalde. Bir de şunu aldım, Yaşamak diye. Bunu sonra okuyacağız. Bunu öbür videoda değiniriz. Aklıma şöyle bir şey geldi. Her videomda böyle farklı bir kitaptan bahsedeyim. Çok tatlı olmaz. Mesela atıyorum gelecek videoda bunu bitirmiş olacağım. Diyeceğim ki şöyle şöyle bir kitap. Şöyle şöyle şöyle, şöyle deneyimlerimi anlatacağım spoilersız. Ya da sadece ders odaklı bir kanal olmayıp her ay bitirdiğim romanları tanıttığım bir video da olabilir. Yani sadece dersle de olmaz kanalım. Atıyorum bu ay okuduklarım diye böyle videolar da çekebilirim. Bilmiyorum. Siz de yorumlarınızı yazın. Bir de bu 1 Eylül'ün pazartesiye denk gelmiş şaka mıdır ya? Tam bizlik. Bir de sonbaharın ilk günü. Bayılırım, bayılırım. Tablet aldım. Eslem sen de mi ya demeyin. Evet ben de dostlar. Çünkü eski tabletim çok eskimişti. Biliyorsunuzdur. Bence görüyordunuz zaten. Çok eskimişti. Bir sene önce, bir sene sonra dedim aldım. Ama kütüphanede konuşamamak çok kötü bir his biliyor musunuz? Böyle konuşup size bir şeyler söylemek istiyorum. Şunu şu yüzden yaptım, şunu bu yüzden yapmadım falan demek istiyorum. Neyse. Umarım benden şu an gıcık kapmıyorsunuzdur. Bir tık daha neşeli ve konuşkan bir günümdeyim. Geçen sene TYT notlarımı aldığım, dershanedeki hocalarla falan aldığım böyle karışık ama çok güzel bilgiler barındıran, çok efso bilgiler barındıran bir defter. O yüzden bunu yanıma almak istedim. Konuşmayı gerçekten çok özlemişim. Sanki böyle aylardır görüşmediğim bir arkadaşıma olayları anlatmışım gibi hissettirdi. Şimdi de yarının programını yaparım. Zaten geldiğimde uyudum dediğim gibi biraz. Madde ve özellikleri videolarımı biraz izlerim. Dostlarım bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Siz de neler yaptığınızı lütfen aşağıya yazın. Kaldınız mı, gittiniz mi? Gittiyseniz nerelere yerleştiniz? Birlikte bir süreç geçirdik. En az sizin kadar ben de sizleri merak ediyorum. Bay bay.